Abi bizim burada çok üstümüze gelirler ya. Bizi başka bir cezaevine aldırsanıza.
Allah Allah. Adalet Bakanı mıyım lan ben? Canınızı kurtardığımız yetmiyor mu? Kapat telefonu.
Namussuza bak hele. Telefonu yüzüme kapattı kardeş. Bak Burak, bizi ortaya attılar ha kardeş. Hedefiz. Bir şey yapmamız lazım.
Bilo'yu arayak, abimi alsın gelsin. Her şeyi anlatak, bizi affetsinler.
Ara kardeş o zaman. Ara ne yapak?
Alo.
Ne yapıyorsun lan Bilocan?
Vallahi ne olsun kardeş, mahallede iş, kahvede oyuna bakıyorum.
Bak bak meydan sana kaldı ha gene köfte. Kafana göre indiriyorsun.
Siktir git lan. Bütün yükü üstüme bırakıp gittiniz. Bir de oradan konuşuyorsun.
Hadi oğlum konuya girsene lan. Dakika bitecek.
Amına koyayım. Neyse Bilo, Cengo abim kızıyor. Konuya giriyorum. Adnan abime söyle muhakkak görüşümüze gelsin. Konuşmamız gereken şeyler var.
Hadi lan oradan. Abim bu saatten sonra sizin görüşünüze mi gelir oğlum? Adam sizi kendine asın bellemiş.
Götlük yapma oğlum. Söyle işte. Gelsin. Baktın getiremiyorsun. Sen anamı da al gel. Namusuma önemli Bilo.
Tamam Burak, elimden geleni yapacağım ama geleceğini de zannetmiyorum ha. Ben teyzemi de alır gelirim.
Neyse Bilo, dakika bitir. Allah'a emanet ol anamın. Dakika bitti amına koyayım.
Boş boş konuşsan tabii biter oğlum.
Ne yapayım lan Cengo? Ne zaman ben bu topla konuşsam kiloya düşmeden yapamıyorum amına koyayım.
Yürü lan hadi. Götümüze yılan kaçmış. Çıkaracak leylek arıyor amına koyayım. Sen de hala gelmişsin kilodan bahsediyorsun. Ne kaşar bir çocuksun.
Sensin lan kaşar, gevşeye bak hele. Öleceğiz diye gülmeyek mi amına koyayım?
İyi bırak. Götüne pamuk tıkadıkları zaman da he edersin.